Evet arkadaşlar, ben Ar-Ge Bilişim Topluluğundan Soner. Bugünkü dersimizde Breadboard nedir, devrelerde nasıl kullanılır onu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yine Tinkercad sitesiyle karşınızdayım. Hemen board'umuzu ve Arduino'muzu çağıralım. Hemen buraya breadboard yazacaktım ki hemen kendisi çıktı. Burada deneysel devreyi görüyoruz. Direkt bunu çekip alabiliriz. Tinkercad bize önceden bir devre hazırlamış. Bunu alıp çalışma alanıma koyuyorum. Geldi. Burada board'u görüyoruz. Arduino'yu görüyoruz. Breadboard'u neden kullanırız arkadaşlar? Breadboard'u kullanırız çünkü benim ilk derste yaptığım gibi direkt bir sensörün ucundan basıp Arduino'ya bağlantıyı yapamam. Sadece Tinkercad'de geçerli olan bir şey bu. Gerçek hayatta bu böyle işlemez. Bu bağlantıyı yapmam için ya lehimlemem gerekir ya da board'u kullanmam gerekir. Lehimlemeyi neden istemem? Bir sensörü başka bir sensöre veya dirence lehimlemek tekrardan o sensörü ayırmamda zorluk yaşatır bana. Ama breadboardlar böyle işlemez. Breadboard'a istediğim zaman devreyi kurar. Eğer breadboard'dan devreyi söküp tekrardan sensörleri kutusuna koymak istiyorsam breadboard'dan söküp tekrardan kutusuna koyabilirim ve malzemeleri düzenli bir şekilde saklamış olabilirim. Şimdi board nasıl çalışır bakalım. Hemen böyle gelip yakınlaştırayım. Yakınlaştırdım. Board'un üzerinde gördüğümüz gibi çukurlar var. Bu çukurlar bizim görmediğimiz kısımda, yani alt tarafında belli bir kurala göre birbirleriyle bağlantılıdırlar. Üç kısımdan oluştuğunu görebiliriz. Üst kısım, orta kısım ve alt kısım. Üst kısım ve orta kısmı, üst kısım ve alt kısmın işlevleri birebir aynıdır. Orta kısım da benim genelde sensörleri bağlayıp asıl devreyi oluşturduğum kısımdır. Üst kısım ve alt kısımda Tinkercad'de de gördüğünüz gibi satırlar birbiriyle bağlantılıyken satırlar birbirleriyle bağlantılıyken orta kısımda sütunlar birbiriyle bağlantılıdır. Satırlar arasında herhangi bir bağlantı yoktur. Sütunlar birbiriyle bağlantılı. Tekrardan burada bir boşluk var. Sütunlar birbiriyle bağlantılı. Bu sütunla bu sütun birbirine bağlantılı değil. Ama böyle buradan bir kablo çekersem artık buradan komple yirmi dördüncü sütun komple bu şekilde birbirleriyle bağlantılı olur. Breadboard üzerinde ilk devremizi kuralım. İlk devremiz yine L E D devresi olacak. Basit L E D devresi. Onun için arama kısmına L E D yazdım ve ilk çıkan sonuç L E D'imiz. L E D'i tuttum çektim. Buradan renk seçeneği yapabiliyoruz. Yine ben kırmızı kalmasını istiyorum. L E D'in Neye ihtiyacı var? Bir rezistöre ihtiyacı var. Direnç yazınca bir şey çıkmadığını görüyorum. Çünkü rezistör olarak kaydedilmiş. Rezistörü de buraya çekiyorum. Rezistörün tabi değerini ayarlamam gerekiyor. Değeri üç yüz otuz ohm ya da iki yüz yirmi ohm diyorduk. Kilo ohm değil, üç yüz otuz ohm olacak diyorum. L E D'i breadboard üzerinde herhangi bir yere bırakıyorum. on bir ile on iki numaralı kısma bıraktım. on bir numaralı kısımda, on bir numaralı çukurda katot bacağı, on iki numaralı kısımda anot bacağı bulunuyor. Katot bacağını direkt toprağa gideceğini bildiğim için, toprak hattına gideceğini bildiğim için board üzerinde bulunan toprak hattına katot bacağını direkt bağlıyorum ve rengini siyah yapalım, uyumlu olsun. Bu toprak hattının Arduino'nun Arduino'nun gelip toprak hattına bağlandığını görebiliyoruz. Kolayca buradan hemen eriştim. Anot bacağını peki? Anot bacağını dijital pinlerden herhangi birine bağlayacağım ama önce araya bir direnç koymam gerekiyor. Direnci alıp normalde gördüğünüz gibi şu bu sütunla bu sütun arasında bir bağlantı yok ama ben direncin bir bacağını bu sütunun bu bacağını diğerinde sütunun bu çukuruna bağlayacağım. Bu artık bu sütunla bu sütun bağlantılı halde oldu. Yani bacaklar şu anda sütunlar birbiriyle bağlantılı. Artık buradan pine herhangi bir bağlantı yapabilirim. Buradan çekip istediğim herhangi bir pini seçeceğim. Yine sekiz numaralı pini seçelim. Şöyle sekiz numaralı pini seçtim. Bunun hatta rengini de değiştirelim. Turuncu yapalım. Rengini turuncu yaptık. Şimdi kodlama işlemi kaldı geriye. Kodlama işlemi için arkadaşlar buradaki yine bu kısmı kullanabiliriz ama ben bu kısmı pek tercih etmiyorum. Arduino'nun kendi I D E'sini kullanacağız. I D E'sinde gerekli renklendirmeler falan yapılacak. Kod yazmamızı kolaylaştıracak bunlar. I D E'ye geçelim. Evet arkadaşlar, Arduino'nun I D E'si bu şekilde gözüküyor. Bu I D E'yi Google'a Arduino Software yazarak indirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir uygulama. Bu uygulamayı neden kullanıyoruz arkadaşlar? Bu uygulama belli başlı yazdığım kodları bana renklendirerek, bu şekilde renklendirerek kodu doğru yazıp yazmadığımı kontrol etmemi daha kolay sağlıyor. Bu şekilde kodu doğru mu yazdım, yanlış mı yazdım hemen renklendirme yaptığı için kolaylıkla gözüm bunu fark edebiliyor. İkinci bir nedeni ise ben kodumu yazdım. Eğer kodumda bir hata oluştu, kontrol et kısmıyla kodumu kontrol ediyorum. Bana yaşadığım hatayı birebir tabii ki de söylemiyor ama yaşadığım hatanın nerede olduğunu en azından burada görüyoruz.
Arkadaşlar, yazdığımız kodları yükle kısmından da Arduino'ya yükleyebiliyoruz. Bağlantımızı yaptıktan sonra tabii ki de. Şimdi bizim kurduğumuz devreye göre yine kodlarımızı yazalım. sekizinci pine bağlamıştık L E D'imizin artı bacağını. O yüzden pin mode sekizinci pin output. L E D'in output olduğunu biliyorum. L E D'imi artık tanımladım. Şimdi onunla alakalı işlemler yapabilirim. Yandırabilirim, söndürebilirim. Digital write komutuyla, digital write komutuyla sekizinci pini high yapmak istiyorum. Kaç saniye yanık kalsın? beş yüz milisaniye yanık kalsın. Digi, digi, digital write sekizinci pin low olsun. Kaç saniye low olsun? bir saniye boyunca sönük kalsın. Arkadaşlar, bir de yorum satırları ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Yorum satırları Arduino'da önemlidir. Bu iki tane ters slash bölme işareti bizim tek satırda yorum yapmamızı sağlar. Mesela Ar-Ge bilişim bunu şimdi kod görmez. Herhangi bir hata almam bu kodu yazdığımda bu kodun çalışmasını engellemez ya da sat-, bir sürü satırlı bir yorum yapacaksınız. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bu araya istediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Artık kod bunu tanımayacak çünkü yorum satırları içerisinde. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Hatta sadece şurayı kopyalasam bile yeter. C T R L C ile kopyaladım. Şimdi tekrardan Tinkercad uygulamasına dönelim. Evet arkadaşlar, kopyaladığım kodu şimdi kod kısmında yapıştırıyorum. Simülasyonu başlatıyorum. Herhangi bir hata almadım ve L E D'im yarım saniye yanıyor, bir saniye sönük kalıyor. Yarım saniye yanıyor, bir saniye sönük kalıyor. Bu şekilde çalışmaya başladı. Biraz da board üzerinde inceleyelim. İşlemler nasıl gerçekleşiyor. sekizinci pin üzerinden board'uma bağlantımı yaptım. Bu bağlantı direnç üzerinden L E D'in artı bacağına bağlandı. L E D üzerinden akım geldi. Bu kablo sayesinde toprak hattına bağlandı. Bu toprak hattı geldi. Buradaki toprak hattına bağlandı. Buradaki toprak hattı da gelip Arduino üzerindeki toprak hattına bağlandı ve böylece devrem tamamlanmış oldu. Bu şekilde çalışmaya başladı arkadaşlar. İçeriklerin devamı gelecek arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.